Bana.
Hadi. Tamam yok.
Niye konuşmuyorsun oğlum? Yere flash attım bak, onu atın bana. Yarrağı yedik. Sağ
Körüm.
iki üç. Sardı site. Site.
Bir şey diyeceğim, bomba niye base'de?
A'da A F K.
Ya bir öyle artık. Short var bir.
Valla ben de girerim.
Ben de gidelim.
Aldığınız mektenleri girdik ya.
Yok al. Ha, onu almadım. Ben bir tane flash aldım.
Tamam attım ben hadi.
Smoke nerede?
Girdik be. <clears throat>
İçeride.
Heaven altı. Heaven altı.
Patladım.
İşaretledim şimdi bir smoke, iki flash aldım. Bir tane de yanıcı.
Ben de longa atarım flash'ını.
<clears throat> At at.
Long'a gidiyorum. Bende flash var. Attık. Bir. Var var var.
Ya bu ne ya?
Vallahi.
Mert silahın nerede aşkım?
Allah.
Neydi atsana suma.
Bu anı bir yerde yaşamıştım.
Var orada solda.
He.
Short olabilir, city olabilir. Geldi geldi orada.
Oy.
City city.
Ya anneni sikeyim.
<clears throat> Ente ente.
Ya çok affedersiniz.
Bak o o.
<clears throat>
B'ye girerseniz ben yaralarım birader en kötü.
Ya.
Bu bombayı bana at da bıçağı sokayım götüne giderken.
<laughs> Abi en önden koş ya. Bak silah almadım ya.
Long bakıyorum. Long, long gelmiş. Long gelmiş. Bir canı var. Geri gitti.
Kuru, kuruyorum A'ya.
Geri gitti geri.
A Ananı.
Ay. Mert sağında.
Nerede?
Uy.
Orada.
A P'si var.
<clears throat>
Be
Aklım ya.
Al Bero.
Beyninin
Yemin ederim
Bero.
adamın beyninin pekmezi aktı bu arada.
oklara kafa atıyordum.
Lops diye böyle.
<laughs> Duvara yapıştırdım onu.
A aklım çıktı benim.
Aynen aynen.
Tamam. Bunlar mid rush'larlar ha.
Mid bastı, mid bastı, mid bastı. Mid bastı.
Abi.
Hey. Arka bakıyorum ben.
Ben bana
Hala eko mu adamlar ya?
Ne?
Bir dakika ben bakacağım. Deneyeceğim şansımı.
Yenge flash attım.
Bero sağda.
Hepsi orada ya, hepsi orada.
Tam sağda. Tam sağda. Önünde. Bir tane tam sağda.
Sağında var bir. Pite, pit olabilir.
Tamam oynasın.
Pit son kanka galiba. Evet, solmuş.
Ha? Tek. Adam tek.
Peki.
Bravo. Okay, ciao. A P var ama long. Bilmiyorum. Aa geldi geldi ya ama mid geldi.
Bekle sana smoke atıyorum. Bekle sana smoke atıyorum.
Bak adamlar
<sighs>
şey yapıyorlar. Rushlıyorlar midden.
O salak yanıcı öldü değil mi? Bana değil.
Hmm, yanıcı öldü.
Mal ya.
Tam sen sıkıyordun, yanıcı geldi.
Mid pit, mid, mid push olabilir.
Long gelebilir.
Bakıyorum ben longa.
Mid var sanki ya.
Evet.
Short olabilir.
Short var, short, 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 short. Dikkat, short.
Lower olabilir.
Helal oğlum.
Aldık bir long'tan. Ya short var, short var, short var.
Mid'e flash attım. Mid var.
Körüm. Aldım, aldım, aldım. Çok affedersin.
Ölme, ölme, ölme.
Gel Mert, sende bomba.
Tamam, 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 tamam.
İki mid, iki mid, ikisi de low.
Selda sen short'u ince cross'la.
Tamam. Long gelirse peki?
Short gelir ya bence.
Mert bekle,
O da
Bana bırak.
ölme.
mid'deydi. City'de. Helal.
<clears throat>
Oo, burada yok.
Ya mid dikkat, mid dikkat, mid dikkat. Bomba at geldi. Mid geldi. Ya beni vuruyor ya. Mid dedim ama mid.
Long bir tane daha var.
Mid.
Long var bir tane. Bir saniye şuradan bir çıkalım.
Çok karnım acıktı ya.
Bomba nerede?
Attım flash ya. Gelemiyorum daha. Smoke'um yok.
Mid'deyim, lurk oynuyorum.
Var da.
Mid'deyim, lurk oynuyorum.
Burada smoke vardı.
Olabilir.
Nereye gitti? Ha.
<clears throat>
Körüm.
Adamlar City'deler. City boş değil.
Mid geliyor bir tane.
Gel.
City last herhalde.
Mid gelecek, rushlayacak gene. Piç. Bu sefer durup onu vuracağım. Bu sefer durup o piçi vuracağım. Dedim. Bu sefer seni vuracağım dedim. Piç.
Mid açılmış galiba.
Allah'ın amı. Ha bu midi aldınız mı?
B boş, B boş, B boş.
A site var.
Guys, B. Bir tane B olabilir lan.
Ya hak.
Long olabilir ha.
B boş.
Adam nereye gitti lan?
B boş ha.
Muhtemelen bu midde.
Long olabilir. Mid, mid, mid.
He?
Mid.
Bir şey var lan.
O benimdi lan galiba.
Evet, benim benim silahım o. Geliyor burası. Ben onu gene bekleyeceğim. E, seni beklediğime değmezsin. Geldi lan.
Var.
Gelmemiş. Sanki o kadar net duydum ki şeyi. Mert bomba sende aşkım. Yandım. Long gidiyorum. Yandım bu arada.
Oha. C T bir can.
Orta hesap.
Long bakıyorum ben. Kimse yok.
Long'a bak sen biraz.
C T bir can.
Yok.
Long olabilir bu ya.
Yok. Şuradaysa belki. Yok.
Oha, A W P fade mi o? Üf.
Aa, base'de.
Ne yapıyor bu orada ya?
Aa.
S S C mi seviliyor gerçekten?
Te şuradaymış, şurada tekerleklerin oradaymış geri zekalı.
Ya çıldırırsın ya.
Mid dikkat. Körüm. Mid geliyor.
Dur kanka dur.
Yok.
Bir dakika. Çık.
Long'u vurdunuz mu?
Kar mı var?
Yo.
Hayır. Hayır bak.
Side side. Ya Allah'ım.
Ya ben oyun anlatıyorsunuz ya.
Ay. Bero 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 bero. Short var. Şu camı kapat. Ne ya?
Şerefiyle oynadı. İbneliği yapan dedi.
Long gidiyorum. Burada galiba beni yaşatmayacaklar. Long yok.
B.
Ve amlarında patladı bomba.
O ne ya?
Aa.
Oraya çıkıp ne yapıyor bu ya salak ya?
Bir tane site var.
<clears throat> Şimşekler patladı. <laughs>
Ben hiçbir şey anlamadım ki. Direkt çocuk tek kalmasın diye arkasından giriverdim ama öldük.
Aptal ya çıkmış.
Komiksin yazmış. B'ye gidiyorum ben. Ya da mid rush yapabiliriz hep beraber. Eko'yuz zaten. Var bir tane dark.
Burada dark var bir tane.
B boş. Mid var. Dark var. Adamın şeyi var ya, S S C'si var.
Selda B'ye geçerken bir zıplayıp bana info versene sana zahmet.
Tamam.
Neyse hadi oğlum, ne yapıyorsan bırak artık şunu ya.
Bir şey yapmıyorum ya.
Ya bırak amına koyayım, her el başı A F K on iki saniyede alıyorsun.
Sol.
Ya.
Yok solda kimse Selda.
Lower'a bak lower'a.
B bakıyorum.
Top mid, top mid.
Lover var. Lover var.
Ya bu ne amına kodumun çocuğu?
Aa, silah alamadım.
Mid mi var?
Short'a smoke ben attım Jesse.
Öldüm ya. Benim
Bir top var.
Ananı sikeyim ya.
Ya mid var ya. Lover var.
Tünel var. Tünel.
B girecek.
Dolaşabilir evet.
Evet.
Yo yo sen kal kanka. Aynen ben
iki B var. Bir tane mid B var.
iki, iki B var.
Biri midde.
Birinin canı az sadece. Mid'de de olabilir.
Hmm.
Yeko mu kalsak ya?
Olur.
Valla ben demin eko kaldım ya.
Tamam.
İyi sen kalma abim o zaman şimdi. Biz
Tamam.
Ben
pistol oynayalım, A W P çek.
<laughs> Long'a flash verdim bir. İki. İki flash long. Long.
Kafayı yedi amına koyayım ya.
Long arkası olabilir.
Double'dan arkası iki, biri low, şeyde ee, Dark'ta.
Tamam. dörde üçüz.
Biri bir can.
Midi saldım.
Ben bakıyorum. Vurdum.
Long arkası boş.
Long arkası yok. Ben varım orada.
V olabilir ya da short olabilir. V oyunu var. Lower.
Var.
<clears throat> Tamam, lower mid falan dikkat.
Hayır yahu.
B'ye girsenize biriniz.
Lover'dadır belki. Base'den dönmüş olabilirler. Aa midde midde midde.
V'ye gidiyorum midden.
Mid'den B'ye gidiyor.
Mid to B yapıyorlar.
Solda. Tamam, bir kaldı.
Nereye geçti ben onu anlamadım.
Aa içeride.
geçti geçti sağa geçti sağa geçti.
Side içinde. Bravo.
<clears throat> Wilson var ya şu an ekranı yumrukluyordur. Arabanın arkasından bir yedi onu.
B gidiyorum.
<clears throat>
Mid görmedim. B rush gelebilir.
Atıyorum böyle.
Çıktı çıktı.
Biri öldü yanıcıdan.
Kim?
Sağda bir mavi. Mavi var bir. Bir var.
Döneyim mi?
Yok yok gelme. Bir vardı. Aldı Berat. Hepsi long, hepsi long. Hepsi, hepsi long, hepsi.
Burada burada iki iki.
İkisi de long'tu.
Haydi.
Diğer ikisi de long'tu. <clears throat>
Smoklar geldi.
Anasının pitteydi.
Ninja'ya yatsana Serdar, Ninja'ya. Geriye çık, geriye çık, geriye çık, geriye çık.
Aşkım oradan beni görebilir ya.
Geriye çık, smoke var. Yat şimdi Ninja'ya. Bekle orada. Bekle. Çık vur.
Biliyor yerimi artık.
Çık vur solunda.
Dur. bir, iki, üç.
Hızlı çık, hızlı çık. Helal A P.
Abi.
A P var solda. Solda A P.
Aa, amına kodum.
Solda A P var. Sakin. <clears throat>
Ya siz kimsiniz lan? Albero. Kim oynuyor A P'yi?
Fark etmez. Oynarım.
O Ninja'ya yatmasa da ölmüştü ama.
Hayır, adam mal gibi kafayı çıkartıp çıkartıp bakmasaydı.
Kafayı çıkar. Oradan çıkmaya çalışıyor. Ha öteki evet.
Dalınışa bak takımın amına koyayım. Dört.
Var orada.
Herkes lower hissetmiş oyunu ama herkes yanıldı.
Long. Long.
Long long oyun long.
Dönün longa direkt.
Jesse yürüsene.
Ben tutarım B'yi.
T'den dolaşalım biz. Tutun arkalıyoruz onları.
Hızlı geliyor hızlı.
Geçti geçti Bero abi geçti.
Koş Jesse koş koş. Bıçakla koş.
Bekliyorum.
Ben flash atacağım. Kapıya yaklaş.
Al.
Adam site'da bir tanesi. Short'tan gelebilecek var mı?
üç. A P'leri var.
Öldü öldü.
Side'da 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 side'da.
Ah be, kutuda.
Kafa yedi.
Evde evde.
Kutuda kutuda. Bir kaldı. Kitiniz de var. Mert teksin.
Öldüm sandım ben ya. Smoke'un içinde.
Bravo, çöz.
<clears throat>
Aferin kocacığım.
A P falan var mıydı?
Yok side'da.
Görmedim. Hmm. O A W P her el alınıyor yalnız.
<laughs> Mütemadiyen elden ele dolaşıyor.
Aynen aynen. seksen iki vurmuşum piçe. Böyle ağır bir his B'ye gelecekler diyor.
Şimdi.
Hadi bakalım, tutmaya çalışacağım.
No long geliyor.
Top mid top mid top mid.
Öldü. Oradan nasıl vurdun lan o adamı?
O adam vuruyorlar.
B arkası var. B arkası var bir.
Hey açılmayın.
Lan ya.
Yahu.
Adam burada dedim döndüm ya.
Mid'de mid'de iki gitti.
Bir tane long arkası var Negev.
Mert önümde var.
Beni oyalıyor galiba.
<laughs> Nasıl kafası öne doğru gitti.
Lower vardı.
Ya anneni sikeyim short.
Short.
Aşkım bu salak olan.
B, B'ye gitmiştir ya.
Bu salak.
Biri long'daydı. Muhtemelen top mid'e dönecek.
Yani. Aynen oradaydı beni vurduğunda. A B'ye giriyorlar.
Sağa dikkat kanka.
Kitin de var. Ha? Bak bu salak olan. Aşkım nereye attın? Çözdüm bu arada.
İyi attı.
Bir de onu vurup.
Ananı sikeyim yetmiş üç.
Ay. <laughs> Ay Allah'ım. Ne?
<laughs>
Hadi bitirelim.
Short gittim.
Var.
Dark Soul.
B gelebilirler.
Long geliyorlar.
Az canı az ya.
Kimin?
Nerede? Short mu?
Top mid.
Öldü.
Aa, long bir girdi. Bir ama sadece.
Short gelir mi? Ona göre mi?
Yok gelmez kanka.
Evet.
Long tarafıydı. Beni
Long yok.
Ha geliyorlar.
bir kör at da oynasın. Pit pit. Pit iki.
Pit var.
Bir tane yakın var arabaya. Arabaya yakın öldü. Pit, iki pit var. Of. Bomba düştü.
Bomba düştü.
Biri pitte ha. Dikkat edin.
Bir kaldı zaten.
Ha, o zaman dikkat edin. Görmüş bile olabilir. Jesse sende bile olabilir o.
Aha. Nereden? Bizim base'den sıkıyor.
Ha, short.
Bizim base'de.
H S yedi. City City.
Nerede? City.
City.
Sen lütfen ölme. Rica ediyorum.
Helal. Elinize kolunuza sağlık.
Nice.
Eyvallah sizin de güzeldi ya.
Güzeldi.